Moteux'un hesabındayım arkadaşlar. Bugün Moteux'un hesabındayız. Bugün Moteux'un ismini Moteux yapacağız. Çünkü bu eski ismi olduğu için ismini değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi hediye gelmiş. Hesabına gizlice girdim arkadaşlar. Hemen açalım hediyemizi. Biz birbirimizin hesaplarının şifresini biliyoruz. Bakalım. Bu da yeni şey almıştı. Hangi evleri var? Enerji arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir tane antim var. Biliyorsunuzdur zaten. Bana kötü yorum yazıyor ama. Arkadaşlar bu arada size bakalım bunu da değiştirelim. Kötülük yapıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Çekinelim. Azıcık da kötülük yapacağız arkadaşlar. Burada kışkırtma yapmıştı. Şimdi bunu koyacağız. Paylaşalım. O da bana kışkırtma yapmıştı arkadaşlar. Ben elmas biriktiriyordum. Elmasım bitmişti. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bu bende hatıra olarak kalsın. Bir dakika ben bunu şeyime... Tamam, fotoğrafı kaydedeyim de arkadaşlar hatıra olarak kalsın bende. Aha, hemen seçelim. Tamam. Şimdi ne yapsak? Şimdi arkadaşlar onun... Evet arkadaşlar şimdi kendimizi çevrim içi yapalım bakalım. Aa, çevrim içiymişiz. Bakalım. Şimdi gördüğümüz kişilere bokçuk atacağız. Bokçuk. Evet, kaka atıyoruz arkadaşlar herkese. Deni. Hayranı herhalde arkadaşlar. Deni. Deni. Aha arkadaşlar bakın. Karıştı. Kaç. Aha, karışıyor arkadaşlar bakın. Party Popper. Buraya bakın. Buraya bakar mısınız? Arkadaşlar nereye çekiyor? Hah.
Sanırım fotoğrafını çekiyor arkadaşlar evinin. Şimdi evini ne yapsak ne yapsak bilemedik. Şimdi arkadaşlar evini siyah boyayacağım. Ah. İsterse düzeltebilir. Aa, çok iyi oluyor. Arkadaşlar onun bana yaptığı kışkırtmayı hatırlıyor musunuz ya? Şimdi evinin dışını da siyah yapalım. Nerede ya bu dışı? Tablo, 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 tablo. Bu iyi olur mu? Çok da güzel olur. Ay. İşte güzel oldu ya. Arkadaşlar bu kadar güzel olamaz bir ev. Şimdi hemen gidiyoruz. Ne yapsak ne yapsak. Şimdi aha kıyafetini. Onun bana yaptığı kıyafeti. Arkadaşlar. Şimdi ağlamaklıyız. Şimdi arkadaşlar duruş olarak yapıyorum. Ya da şundan yapalım arkadaşlar. Zaten altında bitsin. Şimdi saç olarak bu saçı yapıyor. Arkadaşlar şimdi üstü olarak çok iyi ya. Çok iyi arkadaşlar ya. Çok zekiyim. Şimdi alt olarak bu. Şimdi arkadaşlar voltlu olduğu için kendisi bunu yapıyorum. Ya da arkadaşlar şimdi maske çıkarıyoruz ki ağlamaklı yüzü belli olsun. Ya da şundan mı alsak? Belki biriktirir alırız. Hiç elmasını harcayamıyoruz.
Aha arkadaşlar bakın. İğrenç flame'li. Şimdi gözlük olarak tabii ki de gıcık gözlüğü yapacağız. En pahalısı hangisi? Aha bunu yapıyoruz. Şimdi kanat olarak bunu yaptık. Güzel. Eldiven olarak hangisini yapıyoruz? Eldiven olarak tabii ki de aha bunu yapıyorum. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ayakkabısı nerede? Ayakkabıyı da şöyle bir ayakkabı yapıyoruz. Tamam. Aa, alamıyoruz. Alamıyoruz. Bir dakika. Ne alınıyor başka parayla? He, o zaman şu duruştan vazgeçeceğim. Şu duruş nasıl? Aha bu duruş da iyi. Çok güzel oldu ya. Aramayın, aramayın. Heh, tamam kapattım. <laughs> Arkadaşlar. Geliyor geliyor.
Heh. Ben de bari bir hesabıma gireyim ya. Heh, giriliyor. Hesabıma gireyim de şöyle. Crazy Run oynayayım da para kasayım, video fikri çıksın. Da video çekemiyorum ya, neyse. Hadi gireyim ya. Yarına girer herhalde. Bu ne lan, ben yanlışlıkla başka hesaba mı gireceğim? Bu ne lan? Şuna bak, spastik gibi duruyor. Şuna bak lan, kolları yok, spastik gibi duruyor lan, bu ne? Lan bu ne?
Bu ne? Bura ne ya böyle? Bakayım. Heh, tamam boş. Oh. Dur bari evimi düzenleyeyim ya. Boyalar ilk önce dışından başlayalım. Dış görünüş her zaman en önemli yerdir. Bunun boyası neydi ya? Ben bunu unuttum. Bu mu? Buraya hangi renkti ya? Heh, önde. Yeşil yapalım. Yok. Bu ne? Heh, tamam. Oldu. Şimdi turuncu. Iy. Heh. Çok güzel oldu. İçeriye girelim bakalım. Neler oluyor? Neler oluyor? Bunun zemini hangi renkti lan böyle? Bunun zemini hangisiydi lan? Kim girdi lan benim hesabıma? Kim girdi lan? Cevap versenize, ne susuyorsunuz lan? Ne? Ne susuyorsunuz? Güne gelmemiş ofise zaten kuzeyde. Kim girdi lan? Söylesenize oğlum. Bakın. Kardeşim kim girdiyse söylesin, ben bir şey yapmam. Ne yapıyorsun? Birisi benim hesabıma girmiş var ya, onu bulursam. Bu evin rengi hangi renkti ya?
Şuydu.
Zeminin rengi.
Evet öyleydi. Biliyorum ben. Alacağım ya, içinden bakmıştım.
Duvarlar hangi renkti?
Duvarlarına bir bakayım. Duvarlarını bilmiyorum. Ama bence şu yakışır.
Ne? Yok ya, bu değil. Ama bunun neyse bir bakayım ya. Zaten birisi hesabıma girmiş. Onu bir bulursam. Ay ya. Onun hesabını bulup ben onu bitirmem mi?
Sen bugün video çekmeyecek miydin?
Çekelim ya birazdan.
İşte bu.
Sen niye geldin, video mu çektin?
Aynen birazdan video çekeceğim ya.
Video çekeceğim.
Bilmiyorum, öyle çekerim işte. Ev tanıtma videosu falan çekeceğim.
Aa şey ofiste su kalmamıştı ya. Ben susadım, dışarıdan su alır mısın bana?
Bekle şu evin boyası.
İşim var da şey birazdan şunu boya da geçsene zahmet, tamam mı?
Tamam. Şu evi yapayım, ben gidip alıp gelirim.
Tamam.
Ya şu çocuğa söyleyek yeni aldığımız elemana. O zaten şeylerle ilgileniyor ya, eşyalarla.
Yok.
Şu arkadaş alsın işte. Onun işi yok, onun işi zaten o ya kanka.
Kanka şey o biraz hastaymış. Bir de kanka şu kısımdaki marketten alma ya. Ben onun sularını beğenmiyorum. Şey ta ileride bir var ya. Oradan alır mısın?
Tamam. Bekle şu evi düzenleyeyim. Neler oluyor, neler oluyor. Her şey bu video neden oluyor? İşte değil.
O gün hastaymış da o yüzden.
Tıp gibi de ondan söyledim yani.
Yok, onun midesi ağrıyormuş.
Dur bari. Şu hesaptan çıkayım da. Gideyim. Neyse hadi ben gidiyorum bakalım.
Arkadaşlar şu an Miraç gitti.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitti. Sessiz bir şekilde çektim ama şu an sesli bir şekilde yapabilirim. Arkadaşlar tekrar girdik hesabına. Şimdi onun kombinini bozduk ama arkadaşlar kombinini tekrar düzeltti. O gelene kadar ama kombiniyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onun kombinini rastgele yapacağım. Tamam, bu surat oldu arkadaşlar. Bu surat oldu. Arkadaşlar sonra bu şey.
Kulaklık yok. Ayakkabı bu. Gözlük bu. Maske bu. Yapmayın. Niye yastık savaşı yapıyorsunuz? Yapmayın. Tamam. Yapma. Git. Aha, arkadaşlar eldiven niye bu oldu? Evet. Bu olsun. Arkadaşlar bir dakika benim bir işim var.
Ya yine bunun kaydı değişmiş. Kim yapıyor lan ikide bir benim zırhımın? Allah'ım ya Rabbim. Bak sen şu Allah'ın işine ya. Ha, neyse emde bir değişiklik yok. Oha! Bunu buraya kim koydu? Çok havalı olmuş.
Kanka?
Bak ya.
Kanka sen nerede geldin?
Ya bundan niye bokçuk var? Elektrikli bisikletime gittim geldim ya hemen. Dur geri geleyim şuna.
Aldın mı bari suyu?
Aldım.
Ver.
Yemeğe litrelik suyu getirdim şeye.
Tamam.
Gidersin alırsın mutfaktan. Neyse ben de bari birazcık para kasayım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ya bekleyin ya.
Kanka sen video çekmeyecek miydin ya?
Bekle ya, ben tuvalete gidip geleyim kanki.
Evet arkadaşlar gitti. Evet şu an. Ama 30 elmas.
Ne yapıyorsun? <laughs> Eksikler verdi. Ver sen bana bir şu laptopu ver bir ver. Allah'ım ya. Sen ne yapıyorsun oğlum sen? Hı? Gelmişsin benim sen de istiyorsun.
Kanka 2 saattir kayıt açık görmüyor musun? Al bak. Heh.
Ya kaydı gizleyip gizleyip duruyorsun kardeşim. Ben nasıl göreyim gizlenmiş kaydı?
Evet.
Telefondan kontrol ediyorsun. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.